Şeyma ve Meedo ile devam edelim.
Edelim.
Birbirleri hakkında ayrılık sonrası çeşitli iddialarda bulunan bu çift yeniden bir araya geldi ama <clears throat> iddia büyük. Şeyma Subaşı hamile mi? Buyursunlar.
Şeyma Subaşı ile uzatmalı sevgilisi Meedo önce Paris'te tatil yaptı, sonra teknede öpüştü. Peki bir daha barışmaz denilen Şeyma Meedo ikilisi neden barıştı? Acun Ilıcalı ile boşandıktan sonra Mısırlı milyarder Muhammed Alsaloussi ile birlikte olan Şeyma Subaşı birliktelik süresinde hamile kalmış ve çocuğunu düşürmüştü. Daha sonra Muhammed Alsaloussi ile yollarını ayıran Şeyma Subaşı
Bir ayrılıkla yaşadınız. Sizden öğrenseydik işin aslında nasıl oldu?
Hayırlısı olsun ya. Yo, her işte hayır vardır. Ben ona inanıyorum. Hayırlısı böyleymiş. O yüzden böyle oldu.
Tekrar bir barışma olur mu? Çünkü bir küs bir barışıktı. Tekrar olmayacak mı?
Yok, olmayacak. Aynen.
geçtiğimiz günlerde yaptığı paylaşımlarla yeniden barıştığını duyurmuştu. Şeyma Subaşı'nın paylaştığı görüntüler magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Görüntülerde müzik eşliğinde dans ediyordu Şeyma. İlerleyen dakikalarda ekranın solunda Meedo beliriyordu ve Şeyma Subaşı Mısırlı aşkını dudağından öpüyordu. Evet, yeniden barıştıklarını bu görüntülerle belgeliyordu çift. Subaşı sevgilisinin kendisine gönderdiği çiçekleri ardı ardına sevenleriyle paylaşmıştı. İkilinin barışma sebepleriyle ilgili ortaya atılan iddia ise adeta gündemi sarstı. Evet, iddiaya göre Şeyma Subaşı yeniden hamile. Subaşı'nın 2 aylık hamile olduğu iddia edildi. Bu arada Şeyma Subaşı'nın hamilelik iddiası sonrası Muhammed Alsaloussi ile barışması ile ilgili sosyal medyada Acun Ilıcalı'ya uyguladığı taktik şeklinde yorumlar geldi.
Evet, şimdi önceden nasıldı? Birini seversin, değil mi? Hoşlanırsın, evlilik kararı alırsın.
Evet.
Dersin ki aa, bu evliliği bir çocukla taçlandırayım. <laughs> Artık öyle bir duruma gelindi ki önce çocuk sonra evlilik haline geçti ilişkiler.
Ne kadar yanlış.
Yani artık her şeyi tersten okumaya başladık. Vallahi ben bu konu hakkında yorum yaparsam çok sert yorum yaparım ve kimseyi de kırıp üzmek istemiyorum. Çünkü Şeyma'nın da bir annesi var, babası var, bir kızı var. Onları düşünerek, yani empati yaparak konuşmaya çalışacağım. Ama şu bir gerçek ki işte bu çocuk düşürme olayları, yani evlilik, bir insanla evlenmeden sevgili oluyorsun. Ondan sonra çocuk düşürdü, yok hamile kaldı. Bunlar açıkçası bana topluma da bizim gençlerimize de çok yanlış örnek olarak değerlendiriyorum. Yani bu tür söylemlerin bile evlilik dışı artık normalleştirilmeye çalışılması bile bana inanılmaz derecede hani sinirlendiriyor beni. O yüzden ben bu konu hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ben yanlış buluyorum bu tür söylemleri, bu tür ilişkileri. Çünkü zaten bu ilişkinin bir samimiyeti kalmadı. İkincisi bu ilişkinin saygı duyacağımız bir tarafı kalmadı. Saygı duyacağımız bir tarafı kalmadığı gibi de saygınlığını koruyucu cümleler ve yaşam şekli yok. Yani ben bunun neyini konuşayım ya? Neyini konuşayım?
Ama çok merak ediyorlar.
Neyini merak ediyorsunuz? Allah'ınızın aşkına bu neyin yani merak edilen şey ne?
Yani Şeyma Subaşı'nın yaşantısı hala çok merak ediliyor.
Ben hiç merak etmiyorum vallahi.
Bazıları <laughs> bize yazıyor ya bu kadın haberlerini niye paylaşıyorsunuz diye. Sonra bir bakıyorum 2000 kişi girmiş okumuş, yok 700 tane yorum gelmiş filan yani.
O zaman kim izliyor bunları? Kim <laughs> merak
Şimdi
Ya evet.
ediyor değil mi?
Bilal
İnsan kendine soruyor.
Evet.
Beyciğim, yani benim bu konuya yani sinirlenmeden saygı duymamı nasıl mesela beklenir? Bir de bu tarafından bakalım. Yani hiçbir akit olmadan, bir evlilik şeyi olmadan konuşulan söylemlere bakın yani. Ben Şeyma'nın doğru düzgün bir haberini şu programı yaptığım süre içerisinde anons edemedim ki.
Edemezsin.
Ya ayrıldı, ayrıldı bir başkasıyla görüldü, görüldü sonra tekrar barıştı, evlenmeden çocuk düşürdü, şimdi hamile kaldı. Ben bunun hangi birisini yorum yapayım?
Evet.
Yapmama hakkımı kullanmak istiyorum.
Evet. Edemezsin çünkü kendi açıklamasında zaten en son ne demişti? Ben onun malı olmaktan mutluyum filan diye. Yani kendisinin söylemleri zaten son
Evet.
Ya kendini bu değere koyan bir insanı ben ne diyeyim?
derece seviyesizce, son derece seviyesizce.
Yani.
Ben geçen programda yatlara binmesi yasaklansın, tekneye binmesi, bilek liste alınsın Şeyma Subaşı demiştim. Hani uçaklardaki gibi Şeyma içinde böyle bir şey yapılsın demiştim. Şimdi bunu bir level atlatıyorum, bir ileriye götürüyorum. Şeyma Subaşı'na mümkünse müzik dinlemesi yasaklansın. Şeyma Su olabilir mi böyle bir şey? Müzik dinlemezse hiçbir şey. O hiç. O hiç. Müzik olmazsa, çalmazsa.
Şimdi o biraz farklı elektronik müzikler dinliyor ya, evet, yüksek müzikler.
Müzik olmazsa o bir hiç. O bir hiç.
Niye müzik dinleyince ne oluyor? Aklı mı karışıyor?
Değişiyor. Değişiyor. Başka bir şeye geçiyor. O başka bir dansı ortaya çıkıyor. Dansı ortaya.
Müzik ruhun gıdasıdır Bilal Beyciğim.
Ama onda öyle değil işte. Garip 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 danslar sergiliyor.
Başka bir boyuta mı geçiyor demek istiyorum?
Ondan sonra gündüzü gecesine karışıyor. Sabahlara kadar dans ediyor.
Ne yapsın kız, eğleniyor.
O eğlencesi işte, ama o sadece
Başka ne yapabilir başka hayatta öyle bir...
Hayat eğlenceden ibaret değil.
Evet.
O bir, her şeyden önce onun yetişkin, yetişen, büyüyen bir kızı var.
Şimdi ne yapsın yani? Evet.
Ve o bir anne.
kim kısıtlayabilir? Kim denetleyebilir bir insanın müzik dinlemesini? Kim yasak? Belediyeler yapamaz bunu, değil mi? <laughs> Niye gülüyorsun yahu? Ama yani bu Şeyma için bu şart. Evet, o müzik de çünkü başka boyuta geçiyor. İşte iddialara göre müzikle başka şeyler de yapıyor. Yani müzikle başka şeyler de yapıyor. İddialara göre, iddia diyorum ben.
Ve yaşantısı da değişik oluyor. Bir garip oluyor. İşte sabah normal insanlar 8'de kalkar, 9'da kalkar. Şeyma 4'te kalkıyor, 7'de 8'de partilemeye başlıyor.
Şimdi hayatta başka bir sorumluluğu yok ki. Ne düşüneceği iş var, ne bir sorumluluğu var, sabahlar olmasın.
Nasıl yok? Bir evladı var. Nasıl evladı var?
Böyle bir yaşam tarzı var. Yani o da onun kendine seçtiği yaşam tarzı.
Evladı var, olur mu? En büyük sorumluluk.
Aslında herkes kendi seçtiği hayatı yaşıyor bir yerde. Fakat bir evladın, bir çocuğun varken işte düşünmek gerekmez mi?
Bir yere kadar.
Aslında bu bir soru işareti. Evet, yine bekarken yaşa istediğin gibi.
Hayatım, benim her zaman savunduğum ve konuştuğum şey bu değil mi zaten?
Evet.
Yani yoksa Şeyma şu an hani çocuğu olmasaydı, işte ne bileyim herhangi bir kişi olsaydı biz bu kadar onu eleştirmezdik ki, ama onun bir evladı var ve bir kız çocuğu yetiştiriyor. Yarın bir gün bununla ilgili çok büyük sıkıntı yaşayacak. Yani ben daha ne diyeyim?
Ben
Daha ne söyleyeyim?
Ve çocuklar anneyi, kız çocukları anneyi rol model alır.
Melisa'nın ben de aynı fikirde değilim. Ben Melisa'nın mükemmel bir insan olarak yetişeceğine inanıyorum.
İnşallah.
Yanlışları göre göre doğruyu, yani babasını takip edeceğine inanıyorum.
Belki de annesini o yönetecek.
Yanlışları göre göre doğruyu seçeceğine inanıyorum ben o çocuğun.
Allah'tan ilgili bir baba var.
Ben o çocuğun babasının evladı olacağına inanıyorum.
İnşallah,
Hiç
Z
temennimiz o.
sanılan gibi olmayacak.
kuşağı muhteşem bir jenerasyon. Aşırı farkındalıkları yüksek, çok zekiler ve haklarının sonuna kadar peşinde bir jenerasyon. Herkes ağzını açıp 50 tane şey söylüyor ama Z kuşağı şöyle böyle asla katılmıyorum. Küçücük çocuklarla konuşuyorsun, yetişkinle mi konuşuyorum, çocukla mı konuşuyorum, şaşkınım.
Tabii canım, tabii canım. Tabii canım.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten şaşkınım.
Bu
Çok ilerideler
Aynen aynen.
da güzel bir şey mi?
beyin olarak.
Doğru söylüyorsun.
Farkındalığı bu kadar yüksek bir nesil neyin iyi, neyin kötü olduğunu daha çabuk ayırt edebilir.
Doğru söylüyorsun.
Yani bu kişi annesi de
Vallahi ben...
Aynen.
olsa, babası da olsa durum değişmez. Bir şey ona göre tersse bunu söyleyebilen bir jenerasyon. Hayır bu yanlış diyor annesine ya da babasına.
Orası öyle.
Hayır diyor, ben bunu istiyorum, bunu istemiyorum diyor.
Hayır, şunu söylüyor ya.
Biz söyleyebilen jenerasyonda değildik.
Hayatım şunu söylüyorlar.
Ben değildim.
Bu benim hayatım, benim seçimim, benim tercihim diyor.
Evet. İnanılır gibi değil. Ya büyümüş küçülmüş gibiler.
Sen kimsin diyor. Aa diyorum işte bak bazı ben de bunları yaşadım. E diyorum ben anneyim. Sen, ben mi diyor gelmek istedim bu dünyaya?
Ya.
Sen getirdin beni. O yüzden diyor bir kere şöyle bir şey var. Ne istediklerini çok iyi biliyorlar gerçekten.
Biliyorlar.
Ve çok bireyseller.
Çok.
Bizim gibi değiller. Ya biz doğduğumuzda 40 gün gözümüzü zor açmışız. Folik asit çocukları bunlar anacığım.
Evet.
Folik asit çocukları. Yani aslında böyle uyanık olmaları güzel. Güzel ama ben o eski saf çocukluğumu da arıyorum ya. O saf. Vallahi saf çocuklar nerede?
Hala safsın. Hala saf ya Pınar.
Ben <laughs> ya o kadar mı ya?
Hakikaten öylesin ya. Vallahi öylesin. Canım benim.
İyi niyet diyelim ona.
Hakikaten öyle. Ha? İyi
İyi
Hala iyi
niyet.
niyet.
niyetli.
İyi niyetli.
İyi niyetliyim.
İyi niyetli.
Her şeye rağmen.
Temiz kalpli.
Evet.
Ne yapayım?
Pollyanna. Bizim Pollyanna'mız.
Ne yapayım? Ben de öyleyim.
Canım. Hep böyle ol. Hiç değişme.
Ama aptal değilim.
Asla.
Aptal değilim.
Asla. Asla. Olur mu öyle şey?
Sadece iyi niyetliyim. İyi niyetimi bozmamaya çalışıyorum.
Tabii.
Ta ki hançerleyene kadar.
Canım. Allah korusun.
<laughs>
Allah.